Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Top atışıyla maç başladı. Her çok hızlı bir gol. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Yerden sert vuruş. Direkleri dövüyor. Alta doğru vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol geldi! Gol geldi! Yerden bir şut. Topu havada tuttu. Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Ve gol! Çekişme had safhada. Şansını üst taraftan deniyor. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Oyuncuların süper güçleri hala bekliyor. Maç şimdi üç üç. Maçı yarıladık. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Çivi gibi çaktı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Bir gol maça tek fileleri havalandırdı.
Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Gol, gol, top filelerde. Yerden sert vuruş. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu kez kafayla gol ya. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Süper güçler hala var. Sürekli doksanı görüyor. Bu gole şapka çıkar. Rakibinin altından gol peşinde. Şansını kafa... Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçta son on saniye. Artık son kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden yuvarladı ve maç bitti. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. İyi vurdu. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Akıl dolu bir vuruş. Yerden gol peşinde. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakibi sahasına bekliyor. Yeni atak öncesi ağları deldi. Oyuncu donduruldu. Buzu durum iki bir. Yerden sert vuruş. Gol geldi. Gol geldi. İyi vurursa gol olur. Şanssız direkten sekiyor. Top direği yaladı. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direk. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İyi kurtardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Artık kalan son kırk beş saniye. Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Yerden gol arıyor. Kalesinde devleşti. Top, top direkten döndü ve top ağlarda. Top kocaman oldu. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman... Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu. Panter kesildi. Top adeta paylaşılamıyor. Gol geldi. Gol geldi. Golü üstten arıyor. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Son on saniye. Direkten döndü. Kafa vuruşu geldi. Maçta son anlar. İşte son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İlk gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Harika bir maç çıkarıyor. Süper bir gol. Yerden bir şut. Yerden yuvarladı. Klon kaleci oyuna dahil oldu. İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Direkt geçit vermiyor. Tam defans. İleriye adım. Güçler. Gol! Top ağlarla buluştu. Skor üç bir. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Sürekli doksanı görüyor. Gol, gol, gol! Havadan vurdu. Artık kalan son kırk beş saniye. Her şey henüz bitmedi. İşte bu kadar. Yerden gol arıyor. Yok böyle bir gol. Kafasıyla vurdu. Oradan golü var. Kafayla şut çıkardı. Maçta son düzlüğe girildi. Sürekli doksanı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Oyuncular birbirine girdi. İyi vuruş. İşte gol. İşte gol. Vurdu ve gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Fileleri havalandırdı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maçın son düdüğü yaklaş. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Artık top ağlarda ve gol. Yerden sert vur. Hakem maçı bitirdi. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Zorlu doksan saniye başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Havadan vurdu. Süper kurtarış. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Ceza sahasına doğru gol, gol, gol. Havadan vuruş. Güzel çıkardı. Direkt. Kafa vuruşu geldi. Maç şimdi iki bir. Golü üstten arıyor. Örümcek ağlarını temizledi. Gol! Top ağlarla buluş. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Oradan golü var. Gol geldi! Gol geldi! Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Süper bir gol! Boşa özel güç harcamamak için sonra... Ve gol! Havadan vurdu. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Yukarıdan gol peşinde. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? İyi vurursa gol olur. Şanssız direkten sekiyor. Üstten gol peşinde. Maçın son otuz saniyesi. Süper güçler hala var. Kalesinde devleşti. Şansını üst taraftan deniyor. Kafasıyla vurdu. Yerden gol arıyor. Gol geldi! Gol geldi! Yerden sert vuruş. Ağları deldi. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. İşte gol! İşte gol! Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Kafa topu ikide zorlu mücadele ve işte ilk gol. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Top kendi ağları. Çift gol kullanıldı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. İyi vurdu. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Yerden gol peşinde. Durum üç bir.
Yerden bir şut. Şansını kafayla denedi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Maç bol gollü başladı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Ayağının içiyle bu. Gol, gol, top filelerde. Güzel şut. O kadar kolay değil dedi. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru. Savunmaya bu gole şapka çıkar. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Kalesini gole kapadı. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek. Sub zero mu geldi? Top donduruldu. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Üstten gol peşinde. Gol geldi. Gol geldi. Efsane bir geri dönüş. Hakem yaptı sandık. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Golü bu çift gol. Aman Allah'ım, bu gol ikilik. Top fitili ateşlendi. Top ağlarda ve gol. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Son saniye rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Yerden gol arıyor. Şimdi ateşli bir şut. Kaleden dumanlar çıkıyor. Füze gibi bir gol. Maç sona erdi. Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi.